Nevşin Mengü'nün ana haber bültenini sunduğu Olay T V biliyorsunuz kapanma kararı aldı. Cuma günü net bir şekilde ne yapacaklar belli olacak. Mevcut ekibin yeni bir kanalla yoluna devam edeceği söyleniyor. Böyle bir iddia da var. Nevşin Mengü bugün YouTube hesabında açıklamalarda bulundu. Aynen şunları söyledi. Sosyal medya ortamında bazı uçuk iddialar yazılıyor. Bazı internet sitelerinde bazı iddialar dolaşıyor. Onlara inanmamak lazım. Her okuduğumuza inanmamak lazım diyerek o iddiaları yalanladı. O iddialardan birisi şuydu. H D P'nin grup toplantısı yayınlandığı için Olay T V'de Cavit Çağlar baskı görmüş ve kanalı kapatma kararı almış. Cavit Çağlar bu konuyla ilgili bir açıklama yapmadı ama Olay T V'nin kapatılacağı iddiası doğru çıktı. Daha yeni başlamışlardı. Haftalarca haberlerini yaptılar. Merak uyandırdılar. Birçok ismi transfer ettiler. Bursa'dan merkezi İstanbul'a taşıdılar. Sonuç olarak kapanma kararı aldılar. Nevşin Mengü de şöyle bir paylaşım yaptı. Dikkat çeken bir paylaşım. Cesareti olmayanın hep bir bahanesi vardır. Şimdi şöyle de bir durum var. İnsanlar artık televizyon kanallarını izlemiyor. Nevşin Mengü'nün ana haber bülteninden daha fazla YouTube'da izlendiğine ben eminim. Uzun bir süredir gerek evinden gerek ofisten YouTube üzerinden yayınlar yapıyor. Ben de takip ediyorum hemen hemen her gün. Çok da etkili yayınlar yapıyor. Veya bırakın şimdi Nevşin Mengü'yü. Fox T V'nin eski ana haber sunucusu Fatih Portakal YouTube üzerinden yayınlara başladı. beş yüz bine yaklaşan aboneye ulaştı. kırk dakikalık, kırk beş dakikalık, bazen günde iki tane, bazen üç tane video paylaşıyor. Konuklar alıyor. İzmir'de yaşamış olduğu Seferihisar'daki evinden gazetecilik hayatına devam ediyor. Bir tane telefon kamerası veya bilgisayar kamerası bizlere ulaşıyor. Bir ekip yok, bir şey yok. Devir artık bu devir. Televizyon kanallarını hiçbirimiz izlemiyoruz. Dijital platformlara yöneldik. Medya patronu olan Acun bile bakın şimdi bir dijital platform kuruyor. Birçok oyuncuyu, birçok diziyi oraya transfer ediyor. Çünkü biliyor ki bir süre sonra televizyonlar evimizde sadece bir dekor gibi kalacak. Hiçbirimiz açmayacağız, yüzüne bakmayacağız. Sosyal medyadan haberi takip ediyoruz. YouTube'dan eğlence videoları izliyoruz. Haber programlarını izliyoruz. Gazetecileri izliyoruz. Bağımsız medyayı takip ediyoruz. Televizyon kanalları niye izlenmiyor? Çünkü birçoğu hikaye anlatıyor. Gerçekleri anlatmıyor. En çok izlenen televizyon kanalları bile rayına oturamamış durumda. Gördünüz, Halk T V Gürkan Hacır, Barış Yarkadaş gibi değerli isimlerin yer aldığı Şimdiki Zaman Siyaset programını yayından kaldırdı. Oysa adamların en çok izlenen programıydı. Başka bir kanalda yollarına devam edecekler kuşkusuz ama bildiğimiz bir gerçek var ki televizyon kanallarının, televizyonun devri artık bitti. Devir artık dijital çağın yaşanacağı bir devir olacak. Gazeteler okunmuyor. Hangi biriniz gazete alıyorsunuz? Aranızda gazete alanınız var mı? Bence yok. Ben Türkiye'de yaşamadığım için alamıyorum. Ama Türkiye'de de yaşayacak olsaydım gazete almazdım. Çünkü şu an okuduğum bir haberi, şu an konuştuğumuz bir konuyu gazeteler ertesi gün bize ulaştırıyor. Ama artık sıcak haber denen bir şey var. O da sosyal medyada, YouTube'da, Facebook'ta, internet haber sitelerinde yer almaya başladı. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir tarafında basılı gazeteler yayın hayatına son vermeye başladı. Televizyon kanallarından yerini dijital platformlar aldı. Olay T V'nin başarısızlığının ardındaki en büyük etkenlerden birisi de budur. İnsanlar artık televizyon kanallarına bakmıyor. İstedikleri transferi yapsınlar, bir kanalın arkasında iktidar desteği yoksa, bir sermaye desteği yoksa devam etmesi mümkün değil. Şu anki devirde birilerine yalakalık yaptığın zaman, birilerine yandaş olduğun zaman o kanal patlama yapıyor. İzlenmese de reklam yağmuruna tutuyorlar. E sen muhalefet olursan ya sana ceza keserler ya başka bir şey. E bağış toplamak isteseniz, bağışlarla ayakta tutulmaya çalışsanız, lisans parasını toplamaya çalışsanız peşi sıra gelecek cezaları ödemeye fırsatınız olmaz. Bugün Tele birin yaşadığı zorlukları hepimiz görüyoruz. Tek başına adeta oradaki insanlar mücadele veriyor. Halk T V'ye tonlarca ceza kesiliyor. K R T'ye cezalar kesiliyor. Sözcü gazetesine cezalar kesiliyor. Yani bu devirde medya işi yapmak gerçekten çok zor. O yüzden ne oluyor? Bağımsız gazeteciler hiçbir kuruma bağlı olmadan böyle YouTube üzerinden bizlere seslenmeye devam ediyorlar. Can Ataklı bile emin olun YouTube'daki yayınlarında daha fazla izleniyor K R T televizyonundan. K R T'de de zaten reyting rekorları kırıyor ama YouTube'da yapmış olduğu yayın daha fazla ilgi görüyor. Çünkü birbirimize daha yakın hissediyoruz burada konuşan insanları. Yeri geliyor hata yapıyorlar. İstediklerini söylüyorlar. Aman kanal kapatılır mı, şöyle olur mu, böyle olur mu endişeleri yok. Hayırlı uğurlu olsun demekten başka bir şey kalmıyor. Bayağı bir reklam yaptılar. Bayağı bir uğraş verdiler. Ama olmadı. Demek ki neymiş? Televizyon devri artık bitmiş. Hani Nevşin Mengü Olay T V ana haber bültenini bırakmış. Hiç üzülmesine gerek yok. YouTube'da şu anda etkili yayınlar yapıyor. Bugün bu noktadadır. Bir yıl sonra daha iyi noktada olur. Çünkü doğru bildiğini korkmadan cesur bir şekilde haykırıyor. İlla C N N Türk'te, illa Halk T V'de, illa Olay T V'de izleyecek değiliz. Buralardan da seslenebilirler. En somut örneği görüyorsunuz. Fatih Portakal şu anda zirveye oynuyor.